Münafıklar nasıl gıybet edermiş? Gazali anlatır. Geçenlerde Hatice'yi gördüm. Allah yine geç geldi ama orada da böyle bir şey var sanki aralarında, böyle koyarken gördüm. Ha, gıybet gibi olmasın da işte yani. Vallahi bilmiyorum, insan da çok şey yapıyor. Hiç gıybet etmek gibi ol. Gıybet yaptığını bilir diyor. Gıybet yapmaktan utanıyormuş gibi takva satar diyor. Hazreti Gazali diyor ki bunun adı münafığın gıybetidir diyor. Münafık böyle gıybet eder diyor. Mümin nasıl gıybet eder? Ben Fatih'i gördüm böyle geçenlerde gıybet ettim. Allah beni affetsin, gıybet ettim işte. Al. Gıybet olarak söyledim arkadaşlar. Siz de ortak ettim, kusura bakmayın. Gıybet yaptım şu anda. Yani zinadan daha büyük günah yaptım. Ağzıyla efendi efendi söyler diyor mertçesine. Cezanın da kesilmesine razı olur diyor. Bu müminin gıybetidir diyor. Bir de kafirin gıybeti var diyor. Gıybeti yapar. Hocam yapma, gıybet ediyorsun. Ne gıybeti ya? Gıybet değil ki olan şey. Bunun nesi günah? Allah'ın Kur'an'ında günah dediği bir şey günah kabul etmediği için bu da kafirin gıybetidir diyor. Nasıl? Seç beğen al. Veya hepsini bırak. Alma.